Sağ beksin. Maşallah sen?
Sol bek.
Sol bek. Oo, maşallah.
İki maçta da iki.
Enes.
Cengiz Han Akgün başkanım.
Şöyle alayım bakalım. Böyle sen al bakalım. Şöyle al bakalım. Ha, hadi bakalım. Hadi afiyet olsun. Ve bir tane hocama, biz bu ligde kalacağız. Bu ligde kalmamız. Bir sohbette bir arkadaşla otururken Malatyaspor'un durumundan bahsedince tüylerim diken diken oldu açıkçası. Ya dedi ki Malatyaspor'un doğalgazı kesik, elektrikleri kesik, futbolcular duş alamıyor. Kamp dönemi geçti, kamp dönemi başladı. Malatyaspor kampa gitmedi. Ve ben hemen bu işin profesyonelleriyle, arkadaşlarla bir iki kişiyle çağırdım. Ya şunu bana bir anlatın dedim. Keşke imkanım olsa da Yeni Malatyaspor'un her şeyle kol kanat gersem. Böyle bir imkanım olsa, böyle bir belediye devralmış olsaydım emin olun ben her şeyle, her şeyine kol kanat gereydim. Gözüm, kulağım, şeyim, her şey Malatya'nın üzerinde olur. Ama maalesef biz de maddi olarak, belediye olarak çok iyi durumda değiliz. Yoksa ben aslında hani buraya çok daha büyük şeyler yapmak isterim. Ama nedir? Biz en az da dedik biz yoğun bakımdan çıksın. Geleceğiz, iaşesini şey yaparız. Deplasmana gidecek, deplasmana gidişlerini, sahalarını ayarlarız, işte araç ayarlarız. Efendime söyleyeyim, ne yaparız? İşte elektrik, su, doğalgaz borçları varmış, elektrik, bunları hallederiz. Ondan sonra kamp yapmamış, bir kamp yaptırırız dedik. Ve geldik bu yoğun bakımda çıkarmaya geldik. Rahatlatacağız arkadaşlarımızı. Öncelikle bu hafta bir kampa göndereceğiz. Bir taraftan da buradaki bu hayatları, antrenmanları şeyde normalleşecek Allah'ın izniyle.